Merhaba arkadaşlar, bugün size coinpayu uygulamasını göstermek istiyorum. coinpayu uygulaması kripto para kazanabileceğiniz bir uygulama. Burada anket doldurarak, video izleyerek, reklam tıklayarak kripto para kazanabileceğiniz bir site. Burada ücretsiz katılım olarak girebiliyorsunuz. Hem webten hem de telefondan, Android'den rahatlıkla kullanabileceğiniz bir uygulama. Burada çok basit bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Burada sisteme hemen kendi gireyim. Burada basit bir doğrulama istiyor. 9 olması lazım. Giriş yapmak diyelim. Evet, böyle bir ana sayfa geliyor. Böyle bir ana sayfada şurada gösterge panelinde sizlere ne kadar paranız olduğunu gösteriyor. Şu anda istatistikler, depozito ve benzeri gösteriyor. Burada ilk tıklayacağımız yer reklamlara göz atmaktır. 4 çeşit reklam türü var burada. Surf reklamları, pencere reklamları, makale reklamları ve video reklamları olarak 4 çeşit var. Burada surf reklamlarına tıkladığımız zaman burada benim 21 tane 20 tane reklamım var. Burada siteyi ziyaret ederek belli bir saniye bekledikten sonra size karşılığında 5.1, 3.7, 2.8 benzeri kripto para hesabınıza yatırıyor. Burada 10 saniyelik bir reklama tıkladığımız zaman şöyle göstermek amaçlı. Şurada gördüğünüz gibi 7, 6, 5, 4, evet 2, 1. Şu anda evet şurada gördüğünüz 3.7 Satoshi kazandınız diyor. Şurada siteyi açık bırakmanız yeterli. Orada ana sayfada zaman kendini sıfır. Evet. Burada sayfada gördüğünüz gibi burada para kazanabiliyorsunuz. İkinci olarak burada günlük yani reklamlar gelir. Surf reklamları yani sayfa reklamları tıklarsınız. Burada pencere reklamları var. Yine aynısı gibi. Buradan da bir 10 saniyelik tekrarlayalım. Şöyle sayfa yüklendiğinde üstte görüyorsunuz, evet doluyor. Dolduktan sonra hani bazı videolar var sayfadan çıkabilirsiniz. Bazı videolar var sayfadan çıkamazsınız. Burada evet doğrulama istiyor. Ben bir insanım diyor. Şu robot içeren resmi tıklayın. Robot içeren resim şu da olabilir mi? Kontrol et diyelim.
Evet. Şu anda para verdi. Evet. 2.8 Satoshi kazandınız. Evet. Bu pencere reklamları da böyle sürekli. Hani belli bir süreye bekledikten sonra süreler de çok az bu arada. Üçüncüsü makale reklamları. Makaleye tıkladığınız zaman tekrar burada da bir gösterelim. 15 saniyelik bir makale reklamı var. Onu da gösterelim. Böyle tıkladığımız zaman aşağı inin, şurada 12 saniye görüyorsunuz. Sayfayı gezerek ya da sayfada bekleyerek bu sürenin bitmesini bekliyorsunuz. Evet. Ve bitti mi? Niye bitmedi? Evet, parayı vermedi. Neyse. Evet, tekrar mı deneyeyim, ne yapayım? Yani burada da gördüğünüz makale reklamlarına girdiğiniz zaman burada makaleler çıkacak. Siteyi ziyaret ettiğiniz zaman belli bir saniyede şu anda mesela evet, makale reklamları da bu şekilde oluyor. Video reklamlarına geldiğiniz zaman da burada video izlemeniz lazım. Şu anda benim gördüğüm kadarıyla, anladığım kadarıyla şu anda en az videolar çıkıyor. Yani reklam, yani video izleme en az çıkan bunlar. Siteler çok, bakın surf reklamları çok çıkıyor. Pencere reklamları çok çıkıyor. Makale reklamları genelde çok çıkıyor ama video reklamları çok az çıkıyor. İkincisi burada göstermek istediğimiz musluk var. Şu anda musluğa tıkladığımız zaman burada kripto para muslukları var. Şu anda ben mesela iki tane musluk açtım. 60 dakikada bir bu musluklardan kripto para elde ediyorsunuz. Şu anda birisi 13 dakika, biri 14 dakika kalmış. Burada Bitcoin ve Tezos olarak veriyorum. Şu anda mesela birisini yapalım örnek olarak. Şurada Türkçe'ye çevirelim de daha rahat anlaşırsın. Bakın gördüğünüz gibi musluk her 60 dakikada bir ücretsiz kripto para elde edin. Şu anda normal üyelikte yanlışım yoksa 4 tane musluk açabiliyorsunuz. Buradan birisine bir tane daha açalım. Şunu açalım. Bakalım verecek mi? Claim now. Sürenin bitmesini bekliyorum. Şu an doğrulama isteyecek mi? Hayır, doğrulama istemedi. Temizleyelim diyelim. Evet, şu anda Near verdi. Near kripto para verdi şu anda. Evet. 59 dakika gördüğünüz gibi her 60 dakikada bir kutu açarak burada para kazanabiliyorsunuz. Tekrar musluğa gelelim.
Evet arkadaşlar, şu anda musluğu da gösterdim. Burada yanlışım yoksa 4 ya da 6 tane normal abonelikler, normal üyelikler açabiliyor. 60 dakikada bir eğer girebilirseniz 60 dakikada bir muslukları yenileyebilirsiniz. Günlük de yenileyebilirsiniz. Yani günlük de açabilirsiniz. Bu sıkıntı değil. Evet, burada musluğu da gösterdik. Reklamları da gösterdik. Burada tekliflerde ne var? Onu da bir gösterelim. Evet, tekliflerde de anketler var arkadaşlar. Burada anketleri doldurarak para kazanma var. Şu anda Türkçe diline çevirelim. Evet. Günlük 20 dolar. Mesela şuna tıkladığım zaman hemen basit olarak gösterelim. Anket yokmuş maalesef burada. Başka bir ankete tıklayalım. Bakalım burada anket var mı? Evet, anket varmış. Şu anda gördüğünüz gibi şurada her anket start diyor. Ne kadar veriyormuş? Ama iyi para veriyormuş da bize vermezler. <laughs> Anket biraz uzun sürüyor yani 5 dakika 10 dakika. Evet, şurada 5 dakikaymış şu. Şunu yaparsak diğerleri gözüküyor mu? Evet, şu 5 dakika 5 dakika 5 dakika 10 dakika 20 dakika falan diye gözüküyor. Bakalım var mı başka anket? Evet. Ben bir tane anket yaptım. Şu anda 500 Satoshi verdi bana. Şu anda evet. Şurada gördüğü gibi. <clears throat> Evet, burada anket doldurarak para kazanılabiliyorsunuz teklifler kısmında. Şimdi başka neyi gösterelim? Bunu gösterdim, bunu gösterdim, bunu gösterdim. Evet. Evet, şu reklam ver kısmında da şu anda sizin eğer kendi videolarınız varsa kendi videolarınızı burada reklam vererek, yani reklam vererek kendi videolarınızı izletebilirsiniz. Şu anda benim bir reklamım yok ama yeni reklam dediğiniz zaman video reklamları ya da kendi site reklamlarınızı verebilirsiniz. Ben video reklamlarıma girdiğim zaman şurada bir kullanıcı adı gidelim. Bir sonraki diyelim. Evet, burada şu anda gördüğünüz tıklanma, 1000 tane tıklanma istiyorsanız, süre 15 saniye istiyorsanız, dil hedefleme, yani bunları doldurduğunuz zaman ortalama 6700 Satoshi tutarında bir şey istiyor. Bunların mesela reklamı ve panel ziyaretçileri hariç tuttuğunuz zaman, yani bu filtrelemeleri yaptığınız zaman evet şurada ücret yükseliyor. 7400 Satoshi'de ortalama şu anda şurada bir 7400 Satoshi ne kadar geliyor? 7400 Satoshi 31 TL'ye denk geliyor. Yani eğer böyle bir reklam vermek istiyorsanız 31 TL tekabül ediyor. Evet, reklam vermek de bunun için de ayrı bir video çekmek istiyorum. Çünkü reklam vermek ayrı bir olay. Çünkü burada reklam izlemek değil, kendi videolarını kasmak, kendi videolarını tanıtmak da var. Burada başka bir şey var mı diye gözüküyor. Bir de oyun reklamları var. Onu şu anda bulamadım. Tekliflerde miydi? Bir bakayım. Çünkü şu anda teklif duvarları var. Teklif duvarları tamam. Yüzlerce içerik var. Galiba burada oyunlar var. Burada da oyun görevlerini tamamlayarak para kazanabiliyorsunuz. Şu anda bir kontrol istedi. Sigin. Başka bir siteye girelim. Burada da yine bir anket varmış. Şu anda şu anketlerin ücretini görüyorsunuz. 446 Satoshi, 1117 Satoshi. Bunlardan birisine tıkladığınız zaman otomatikman anket doldurmaya girersiniz. Bunlar Yuno herhalde anket firmaları yönlendirme yapmışlar büyük ihtimal. Burada ben oyunları göstermek istedim ama oyunları nereden gözüküyor, nereden giriyorduk onu hatırlayamadım. Çünkü biraz ben de sitede yeniyim. Şunu Türkçe diline sürekli çevirip duruyorum. Yönlendirmeler, evet. Evet. İlk olarak göstermek istediğim uygulama böyle. Satoshi ne kadardır diye, yani daha sonra para çekme nasıl olur onun için bir video göstereceğim. Ortalama yani para çekebiliyorsunuz. Yani Satoshi olarak çekebiliyorsunuz. Başka kripto para olarak da çekebiliyorsunuz. Bunu da bir sonraki videoda göstermek istiyorum. Ortalama bir Satoshi'nin fiyatı şu anda Market Cap'ta şu kadar gözüküyor. Yani bir Satoshi şu fiyatta, TL bazında bu fiyatta. Şu anda grafiğini de görüyorsunuz. Bu dönemde düşmüş, bu dönemde şu anda belli bir düşüş döneminde galiba. Yani bir Satoshi'miz şu anda bu fiyattadır. Ortalama 1000 tane Satoshi kazansanız, 1000 tane Satoshi kazansanız 4 liraya tekabül ediyor. Tabi ne kadar yükselir onu alabilir. 10.000 tane Satoshi kazansanız 42 liraya gelebilir. Burada birçok seçenek var. Yani reklamlara girerek, bu reklamları günlük izleyebilerek, hani burada anket doldurarak çok yüksek Satoshi kazanabilirsiniz. Burada muslukta dediğim gibi 60 dakikada bir 4 tane 4 ya da 6 idi galiba. Bunları açarak kazanabilirsiniz. Burada birçok hani Evet, burada birçok yönlendirme var. Yani sadece reklam izleyerek değil, anket de doldurarak kazanabilirsiniz. Burada oyun görevi vardı. Oyun görevini burada giremedim. Umarım onu yakın zamanda görürsem burada göstermek istiyorum. Çünkü oyunda da oyun görevlerinde çok yüksek bir satoshi veriyor. Yani büyük bir para kazandırıyor orada. Yani belli bir birikim yaptığınız zaman çok güzel bir şey var. İkincisi de burada referans var. Referans, her size referans olan, yani sizin referansın kaydolan kişiler burada yüksek bir, hani o ne kadar kazanıyorsa siz de kazanırsınız. Şu anda benim hiçbir referansım yok. Eğer yardımcı olursanız bu açıdan sevinirim. Yani benim linkimle, referansımla kaydolursanız bu benim için de iyi olur. Burada evet, gördüğünüz gibi şöyle bir şey var. Uygulama böyle daha iyi bir uygulama için takipte kalmayı unutmayın. Bu uygulama çok güzel, çok uygulamalı ama para çekmedim ben daha. Para için ayrı bir video çekmek istiyorum. Dediğim gibi telefona da indirebilirsiniz. Yani masaüstü de kullanabilirsiniz. Benim videolarım yenidir, amatörcedir. Bu yüzden dilim biraz kaymış olabilir. Bu yüzden izleyen arkadaşlardan da özür dilerim. Amacım sizlere bir şeyler göstermek, bir şeyler kazandırmak. Umarım videodan memnunsunuzdur. Hani beğenip takip etmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın.